Bahis oynayan oyuncuların isimleri açıklandı ve ben baktığımda bir tane bile Fenerbahçeli'nin böyle e, şu an isminin geçmemesi bir mutluluktur tabii kendi camiam adına. Ama şimdi bu isimleri yayınlanan oyuncuların da çok fazla konuyu bilmeden saldırmak, linç etmenin de doğru olduğunu bulmuyorum bu arada.
Evet.
Şimdi mesela Necip çıkmış, az önce açıklamalar yaptı, gördüm. Yani o sesinin titrediğini, masumluğu suratına vuruyor. Diyor işte iki yıl önce biri benim hesabımı açmış, bir tane maç oynamış diyor. Bir görmek, bilmek lazım. İşte Eren Elmalı'yı gördük. İşte diyor ki beş yıl önce diyor ben çok başka bir maçta bir kere oynadım, bir daha da oynamadım. Şimdi bunlar böyleyse bunu zaten iki maçlık, üç maçlık ne diyor? Profesyonel futbolcunun bunu oynamamasını diyor. P F D K'ya sevk olur, iki üç maç ceza alır. Bu bir şike değildir. Kendi maçlarıyla oynamamışsa.
Bu oyuncuyla alakalı kariyer.
Oyuncuyla alakalı ben şuna bakıyorum. Bu mesela Eren'miş, Necip'miş, oymuş. Kendi maçlarıyla ve rakip oynadığı maçlarla alakalı oynamış mı oynamamış mı? Ben birinci nokta ona bakıyorum. Ha burada bu yoksa X çok değişik Avrupa'dan bir maç oynamış veya başka bir maç oynamış.
Necip mesela Uganda Ligi oynamış.
Uganda, Muganda falan filan. Bak benim için problem yok. Derim ki cezası neyse, T F F'nin kuralları neyse o.